Merhaba. Bu videomuzda öneri formunu tasarlayalım birlikte. Öneri formumuzu önlü arkalı bir A dört formatında tasarlamayı ben tavsiye ediyorum genellikle. Çünkü bir sonraki adımda sahada devreye alırken öneri sistemini saha ekiplerinin, sahada çalışan arkadaşların buna erişimiyle ilgili e, hayatı çok kolaylaştırmak gerektiğini düşünüyorum. E, çeşitli dijital yapılar uygulanıyor vesaire ama saha ekipleri göz ardı ediliyor. Birinci noktası aslında bu. İkinci noktası da insanlar bir şey yaparken bilgisayarları kullanmak faydalı. Buna itirazım yok. Ben de çok severek kullanıyorum bilgisayarı ama temas ettikleri, gördükleri, kendi elleriyle çizdikleri, yaptıkları şey çok daha içselleşiyor. O bağlamda ben sistemin bilgi toplama noktasının e, uzunca bir süre daha daha da manuel olarak yapılması tarafındayım. E, hem herkese hızlı bir şekilde yayılmasını sağlamak için, herkese temas edebilmesi için, e, hem de kişilerin yaratıcılığını ortaya daha kolay koyabileceğini düşünüyorum. O bağlamda dijital yapıların sahada, bilgisayarların, tabletlerin, herkesin erişimine e, hala çok kolay değil. Erişse dahi bir şekilde bunu kullanım yetkinlikleriyle ilgili saha ekiplerinde, yani saha ekipleri değil sadece, hani idari kadrolarda da yetkinliklerde sorunlar var. Onların da bunun üzerine e, bilgiyi aktarırken zorlanabileceğini düşünüyorum. O yüzden manuel olmasını tavsiye ediyorum. Bir başka noktası da, bir başka noktası da süreç kısmına odaklanmak gerekiyor. Yani hep diyoruz ya, çalışanın yaratıcı potansiyelinden istifade etmek. Muhteşem dijital bir yapı kuruyorsun ama adam orada nasıl görselleştirecek meseleyi? Hadi mevcut durumu önceyi bir şekilde fotoğrafını çekti, gör, gösterdi. Yani sonraki kısmı öneriyi nasıl göster-, görselleştirecek? Orada dertler var. Onun için yetkinliğin yüksek olması gerekir. E, uğraştırmaya başlayacak. Bir şey uğraştırmaya başlıyorsa e, sade olmaktan çıkıyor. Hikaye fikri su üstüne çıkartmaktan bu sefer bir tasarım yapma tarafına doğru gidiyor. Bu çok tehlikeli. Bu insanların zihninin önüne blok olarak geliyor. Buna çok müsaade etmemek lazım. O yüzden basit, sade, insanların anlayabileceği, kurşun kalemle doldurabileceği basit bir tasarımı, formu ben tavsiye ediyorum. Öneri formunun üzerinde hangi bilgiler olmalı? Ee, yani çok basit bir form olduğu için Excel'de bunu birebir tasarlamayacağım. Yani arzu eden kendisi tasarlar zaten. Ee, üst başlık olmalı, logonuzun olduğu alan olmalı. Ee, Önerinin mutlaka bir numarası olmalı. Bunu mümkünse tasarım yaptıktan sonra matbu bir form haline döndürüp fatura numaralarında olduğu gibi farklı numaralar, seri numaralarla ilerletmek e, bence faydalı. Böylelikle öneri sistemini takip ederken de bunu değerlendirirken öneriyle ilgili e, tekrar forma dönüp bakma ihtiyaçlarında kolaylıklar sağlayacaktır. Öneri formu üç kısımdan oluşuyor. Yani benim tavsiye edeceğim versiyonda. Birinci kısımda öneriyi veren kişiyle ilgili bilgiler, A kısmı diyorum ben oraya. Kişinin adı, soyadı ve bu öneriyi verdiği tarih. Buraya tabii ki bölümü, pozisyonu gibi bilgiler de eklenebilir. Tamamen işletmedeki duruma göre, ihtiyaca göre ya da artık o alışkanlığı ben de kaybetmeye başladım ama hiçbir yerde sicil numarası kullanılmadığı için normalde yani tırnak içerisinde işleri doğru yöneten yerlerde ad soyadla konuşulur. Direkt bir sicil numarası var. Sicil numarası üzerinden gidiyor. O yüzden personel sicil numarası olabilir. O varsa onu kullanmakta çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Öneriyle ilgili bilgiler kısmı ikinci kısımda yine öneri sahibinin vereceği bilgiler arasında bu önerinin konu başlığını yazabileceği bir alan bırakmak gerekiyor. Mevcut durumu anlatacağı, problemi, sorunu anlatacağı bir alan yaratmak lazım. Sol tarafta işte önce sonra dediğimiz tarafın önce kısmında, önce sonranın içerisinde mevcut duruma ilişkin tarifleyecek bir yer bırakmak lazım ve mutlaka görsel, fotoğraf, çizimi yerleştirebileceği e, güzel büyük bir alan bırakmak lazım. Bu görsel çok önemli bence. Açıklama kısmı içinde tabii ki öneri sistemi eğitimin içinde mutlaka beş M bir K eğitimi, problemi doğru tanımlamayla alakalı yetkinlikleri arttırmak lazım. Çünkü insanların çoğu derdi göremiyor. Derdi görenlerin de çoğu derdi tarifleyemiyor. İyi tariflenemeyen problemler, iyi anlatılamayan problemler iyi çözümlere çok zor ulaşıyor. O anlamda kıymetli. Sonraki kısımda yapılacak iyileştirmeye ilişkin yine açıklama ve e, öneri ne? Ya bunun görselleştirilmesi. Böylelikle öneriyi değerlendirecek, daha sonraki adımlarda konuşacağımız öneriyi yazdı çalışanlar ilgili bir noktaya gönderdi. Orada belli frekanslarda bir komite var. O komite aldı, önerileri değerlendirdi. Sonra anlamadığı yerleri geri döndü, sordu, düzeltmelerini istedi vesaire belki. E, ya da anladı, kabul etti. Oradaki süreçlerde vakit kaybetmemek için tekrar tekrar revizyonların olmaması, yazılan bir şeyin anlaşımıyla, anlaşılmasıyla ilgili sorunlar yaşanmaması için e, buraları güçlü halletmek lazım. E, ve eksiksiz doldurulması için mutlaka ekipleri eğitmek lazım. Mevcut durumun tarifi ve görseli, önerinin tarifi ve görseli diye burayı açıklayabiliriz. Bu kısmın eksiksiz doldurulmasından sonra A ve B kısmı aslında öneri sahibinin sorumluluğu tamamlanıyor. Ardından üçüncü kısım var. Öneriyi değerlendirme kısmı. Burayı kim halledecek? Burayı işletme içerisinde önerileri değerlendirecek kısımların ya da kişilerin olduğu alan. E, yani organizasyonuna göre bu heyetin büyüklüğü, çeşitliliği değişebilir, değerlendirilebilir ama e, Genel kural olarak söyleyelim. Genel kuralda burada bir çeşitlilik sağlamak lazım. Örneğin bakım biriminin yöneticisi varsa organizasyonun içinde öyle bir pozisyon. İşte üretim biriminin yöneticisi, işte farklı disiplinlerden insanların olması ben tavsiye ederim. Çünkü en önemli nokta burada aslında bir çeşitlilik sağlamak. Çünkü bazen çok güzel önerileri tekil değerlendirmeler gerçekleştirirken sanki öneri değilmiş gibi değerlendirilebiliyor. Ee, bu formun üzerinde değerlendirme sonucunda değerlendirmeyi yapanların ad, soyad ve imzası ve düşmek istedikleri notlar varsa direkt formun üzerine bu notların yazılabileceği noktalar bırakmak gerekiyor. Değerlendirmenin üç tane sonucu olur. Ya bu değerlendirme sonucunda öneri kabul edilmiştir ya da reddedilmiştir. Son ihtimalde eksikler vardır ya da öneri öyle bir noktadadır ki iyileştirmeye okey ama hani tam oturmayan bazı noktaları vardır. O yüzden tekrar önerinin sahibine gidip e, bu formu geri dönüp ya şurası okey ama hani şuna bir ekleme yapman gerekebilir. Şurasını anlamadık ya da burası tam uygulanabilir değil. Arada kalanları direkt elememek lazım. Çünkü e, sahadan alınan öneriler hep diyoruz ya çok kıymetli. E, onları almaya yönelik e, ekiplerin, onları saha çalışanların bu önerileri vermeye yönelik motivasyonlarını arttırıcı hareket yapmalıyız. Ama şuna da karşıyım. Yani çözümü söylemeden bazı kültürlerde, organizasyonlarda bu var. Sadece işte fikri söylesin diyor. Yani sadece sorunu söylesin diyor. Çözümle ilgili bir şey yok. Olsun diyor. Bu bir alışkanlık kazandırmak adına bunu pratik olarak görüyor. Bence ben bunu doğru bulmuyorum. Yani orada bir öneri sistemi ya da bir fikir yok. Sadece problem söylüyor. O başka şeylerin parçası. Belki G M P parçası, belki bir safety patrol parçası, belki saha denetimiyle ilgili yaklaşımların parçası ama bir fikir üretmediğin yerde, sadece sorun söylediğin yerde zaten bunu çok seviyoruz kültürde. Çözüm söylemiyoruz. Hepimiz sorun söylüyor. O alışkanlığı güçlendiren bir şey. Ben çözümün söylenmediği bir yerde öneri sisteminin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Problemi de söyleyecek, çözümü de söyleyecek. Mesele böyle ilerleyecek. Komite değerlendirmesini gerçekleştirdikten sonra bu önerinin tipiyle ilgili bir e, karar e, mekanizması oluşturması lazım. Öneri maliyet mi kazandıracak, zaman mı kazandıracak, çevre boyutunda bir fark mı yaratacak, fayda sağlayacak, iş kolaylığı, ergonomi, enerji, alan, verimlilik, kalite, beş S, İ S G gibi burada başlıklar söz konusu. Bu da memleketin kanayan yaralarından bir tanesi. Ne açıdan diyeceksiniz? Burada da işte T P M yaklaşımı altında o yaklaşımla ilerleyenler buraya farklı kategoriler tanımlıyorlar. İşte Lean tarafındakiler farklı kategoriler tanımlıyorlar. İşte biz, ben farklı kategoriler tanımlıyorum. Bence buraya atfettiğimiz önemle e, gerçek önemi arasında bir gap var. Yani önemli olan buradaki faydayı, neyle ilgili fayda çıkıyor ortaya? Bunu doğru bir şekilde tanımlıyor olmak. Yoksa bu küçük duruş mu, büyük duruş mu, o mu, bu mu? Bence çok önemli değil. O çeşitliliğin doğru kurgulanması gerektiğini savunuyorum. Çünkü bir adım sonra istatistik bir veri oluşmaya başlayacak. Bu yıl kaç tane öneri geldi? dört yüz tane. Kaçı kabul oldu? üç yüz tane. Kırılımı ne? O size şunu söyleyecek. Ya sen sadece önerilerin yüzde ikisi iş güvenliğiyle alakalı, İ S G ile alakalı. Yani tamam, öneri sistemi çalışıyor, geliyor ama bizim oradaki çeşitliliğimiz zayıf. İşte K P I yok ama okey ama K I I ı-ı, olmamış noktasını görebilmek lazım. E, orayı besleyecektir. E, orayı besleyecek şekilde yapılandırmak gerektiğini düşünüyorum. Böyle yapılandırdığımız zaman zaten sorun çözülecektir. E, ama buraya kategorileri tanımlamazsak, yapıyı bu formata göre uygun tasarlamazsak bir sonraki adımda veri alamayacağız. Yine hikaye dönüyor dolaşıyor, P U K'ye geliyor. Yani bu tasarımı yaparken de beş adım on adım sonrasını düşünebilmemiz lazım, düşünmemiz lazım, tartışmamız lazım ve basit, temiz, kullanıcı dostu bir form yaratmamız lazım. Hikayenin özü bu. Yoksa e, bu formda farz değil. Bir sürü başka daha güzel, daha iyi form tasarlanabilir. E, ardından öneri değerlendirme heyeti öneriye okey dediyse, öneriye okey dediyse burada bu öneriyi devreye alacak bir aksiyon sorumlusuna ihtiyaç var. E, ben kesinlikle burada işte bölüm adları yazmasına çok e, antipatik bakıyorum. Yani direkt kişi işte ortaya bir bölümün adı, yani bakım bölümünü kastederek bakım diye yazdık mı iş ortada kalabiliyor çoğu zaman. O yüzden burada daha e, nokta atış sorumlularını belirlemek lazım. Kimi zaman önerinin sahibi sorumlu olabilir ama özellikle yatırım yapılacak, revizyon yapılacak bir şeyler varsa fiziksel olarak orada çok mümkün değil. E, yani o önerileri de çok hızlı bir şekilde olumlu değerlendirilerin devreye alınıyor olması gerekiyor ki e, karşı tarafa verdiğimiz o duygu, e, sahadan gelen o güçlü, kuvvetli bilgiye vereceğimiz reaksiyon aynı güçte kuvvetli olsun. Aksi takdirde şu duygu yaşanacaktır. Birçok işletme çok böyle hani böyle tırnak içinde patır kütür sistemini kuruyor. Üzerine çok da kafa yormadan. E, altı ay sonra bakıyorsunuz öneri sistemi çökmüş. Neden? İşte öneri vermiş ekipler, değerlendirenler yok. üç hafta, beş hafta, bir ay, iki ay geçmiş, geri bildirim yok. E, geri bildirim yoksa e, karşıdaki insanlar, öneriyi veren insanlardaki duygu çok nokta atış şudur. Ben size öneri verdim, siz beni insan yerine koyup bana geri bildirim vermediniz. Öneri kabul edilir, reddedilir ya da başka bir durum oluşabilir. Çok önemli değil. Bu bir değerlendirme sonuçta. Uygun değilse yönetim açısından Ya da ütopikse bu. Sonuçta yüz bin lira kazanacağız diye beş yüz bin lira yatırım yapılmaz. Öneri bunu getiriyorsa sen bunu reddedebilirsin. Burada dert yok. Ama bununla ilgili neden reddettiğini geri bildirim vereceksin ki karşı taraftaki şu duyguyu tazeleyeceksin. Evet, benim fikrim değerlendiriliyor. Bununla ilgili ben insan yerine, insana yakışır noktada bana geri bildirim veriliyor. Ama sen geri bildirim vermezsen sistem çok hızlı bir şekilde çökecektir. Bununla ilgili kimsenin şüphesi olmasın. Aksiyon tanımlandıktan sonra, özür dilerim, yani zaten aksiyon belli. Aksiyon sorumlusu belirlendikten sonra orada hemen vadede anlaşmak lazım. Yani terminde ne zamana kadar bu aksiyon e, tamamlanacak şeklinde. Bir yandan da buradan çıkan aksiyonları işte genel aksiyon takip listemize ya da bu konularla ilgili aksiyonlarımızı takip ettiğimiz noktaya kaydetmek lazım. Ki izleyebilelim. Yoksa formun üzerinde bunlar kalmaya başlarsa sadece izlenebilirliği kaybedebiliriz. Ha, her şey tıkır tıkır gidiyor. Gelen öneriyi üç günde biz devreye alıyoruz diyenler varsa ona tabii söyleyecek bir şeyimiz yok ama onlar istisna, onu da söyleyelim. Şimdi bitiş tarihi. Burada artık öneri sorumlusu e, iyice topa giriyor, bu sistem sorumlusu. Bu aksiyonlar gidiyor mu? Ne yapıldı? Bittiği zaman yerinde kontrol edip gerçekten e, iş bitti mi? Bu aksiyon devreye alındı mı? Gibi hikayeleri çözmesi lazım. Ve bittiği zaman da ilgili tarihi atması lazım. Buradan da bir K P I çıkacak. Yani bu bizim aslında şeyimizi söyleyecek. Öneri verme tarihimizle kapatma tarihimiz arasındaki ortalama günü söyleyecek. İlerleyen aşamalarda en başta belki çok yüklenmeye gerek yok ama ilerleyen zamanlarda belki oradan da şöyle bir K P I oluşturulacak. Biz gelen her bir öneriyi kırk beş gün içerisinde devreye alıyoruz ortalama. Kimisi bir haftada alınıyor. Bir kimisi belki altmış günlük çalışma sonucunda alınabiliyor vesaire gibi. O yüzden bitiş tarihini yazıyor olmak lazım. D kısmı aksiyon sorumlusunun yine sorumluluğunun, özür dilerim, öneri sistem sorumlusunun sorumluluğunda olan bir alan. Ee, öneri geldi, onaylandı, tanımlandı, aksiyonu devreye alındı, aksiyon belirlendi, devreye alındı. Ardından iş kapandı, yani bitti. Bittikten sonra biz bu işi, biz bu işi yapmak için ne kadar yatırım yaptık, ne kadar masraf harcadık. Burada da kritik gördüğümüz, gördüğüm noktalardan bir tanesi şu. Özellikle iç kaynaklar tüketilerek harcanan e, eforlar genellikle efor olarak maliyetlendirilmiyor ve e, sanki şöyle bir şey söyleniyor. İşte bilgi işlem bunun üzerine çalıştı. O yüzden sıfır maliyetimiz oldu. Yani bilgi işlemci e, sanki şirkete maliyeti sıfır. Evet, orada çeşitli gizlilikler, işte kim kaç para maaş alıyor. Genel bir yaklaşım, genel bir yaklaşımla ortaya bir şeyler koymak lazım. E, belki minimum seviye, bir ortalama bir şey alıp koymak lazım. Çünkü sonuçta şirket buna kaynak harcıyor, zaman harcıyor. O zamanın da bir karşılığı var, maliyeti var. E, bunları koymadığımız zaman sıkıntı.
Ardından da bir yıllık faydayı benim tavsiyem. Evet, bu öneriyi yaptık. Bunun bir faydası var. Burada bir yıllık faydada ne kadar bir fayda kazanç sağlanacak. Tabii ki bu söylediğimiz e, yatırım yapılan ve faydası maddi getiri olan Kaizen türleri için. Değilse zaten bu hesapları yapmamıza, yatırım yapmadık, yapılmadı diye bir not düşülür. E, faydası maliyetle ilgili bir şey değilse e, fayda buraya sözel yazılı olarak tanımlanır. İlla ki nümerik olarak tanımlanmak zorunda değil. Ardından ikinci sayfada kurallarını ve matrisini konuşacağımız önerinin e, şeyine karar vermek lazım bu değerlendirmeden sonra. E, kategorisine karar vermek lazım. Bu kategori kullanımı kimi işletmede var, kimisinde yok. Önerilerin getirdiği faydaları itibariyle birbirinden farklı kategorilerde olmasını ben tavsiye ediyorum. Şimdi biri iş güvenliğiyle alakalı bir öneri verdi bir çalışan. Diyelim ki ölümcül bir riski ortadan kaldırdı. E bir diğeri de beş S ile ilgili şöyle küçük bir tanımlama dedi. Şimdi bu ikisi de çok değerli, ikisi de çok kıymetli. beş S'i küçülttüğüm için söylemiyorum. Çok kıymetli olduğunu bizatihi elli kere söyledim farklı noktalarda. E, ama ikisini teraziye koyduğumuz zaman eşit yüklerde değiller, eşit ağırlıklı değiller. Bunu doğru ayırmak lazım. O yüzden işte en iyi kategori, yani en yüksek faydayı sağlayan A kategori, orta seviye fayda C, B kategori, temel seviye fayda C kategori diye ben kategorize ediyorum. Siz burada iki yapın, beş yapın, on yapın kategorizasyon ama bir kategorizasyon yapın. İşin kritik noktası bence o.